Hani herkes de evlenince sen de evlen artık. Yaşın otuz altı olmuş ya. elli tanesiyle konuşuyorsun.
Ya evlenmek isteyen varsa gitsin evlensin abi ya.
Ters. Tamam.
Nereye bırakayım bunu? Şöyle bırakıyorum.
Hayırlı akşamlar.
Bir havaya girdim.
Hoşuna gitti şerefsiz.
Beni niye bu konuma getiriyorsunuz? Niye bu konuma getiriyorsunuz lan?
Kayıtta. Arkadaşlar bağırarak giremiyoruz. Çok efsane bir videoyla karşınızdayız. Şimdi bir video çekeceğiz. Hepimiz evliyiz biliyorsunuz. Artık Sinan'ı da evlendirmeyi düşünüyoruz ve inşallah da evlendireceğiz. Ama Sinan'ı ikna edebilirsek şayet alacağız, kızı istemeye gideceğiz. Her şeyi ayarladık. İzlediğinizde anlayacaksınız. Şayet Sinan'ı ikna edemezsek bu video burada biter. Yani ama elimizden geldiği kadar onu alıp o eve götürüp orada kızı isteyip her şeyi tamamlayacağız.
Yani siz bunu görmemiş olursunuz.
İnşallah bunu başarırız. Gideceğimiz evdeki yerdeki de her şeyi hallettik. Şimdiden de kanala abone olmanızı istiyoruz.
Şu an, şu an like atan krallara selam.
Ha geldiniz. Nereden geldiniz lan?
Oğlum yatırım yapacaksın ama ilgilenmeyeceğim ben Mustafa.
Hı? Arabasını satıp şeye mi basacak? Basacak?
Hayır.
Parfümye mi basacak?
Canik ne yediniz aşağıda?
Bir şey yemedim.
Yemek alacağım demediniz mi? Akşama sizi mangala götüreceğim.
Yemin et.
He.
O beşim o tamir ettim derse ben gelmiyorum.
Yo öyle değil.
Fatih bak yalan çıkarsa yumruk yer.
Güzel. Siz
Akşam bir işimiz var, ufak bir işimiz var. O bittikten sonra gidelim.
He.
Ne işin var?
Kaç gibi?
Akşam işimiz
Yani saat dokuz on gibi yesek olur mu mangalı?
Kaçta gibi?
Şimdi akşam işimizi hallettikten sonra direkt oraya geçeriz.
Zaten bahçeli bir yere gittik.
Hem kut Tam hem kutlama yapıyormuş gibi olur.
Onları da davet edin. He tamam aynen.
He.
Akşam nereye gidiyor?
Tamam. Yücel dediydi ya, bir akrabası dediydi ya sana da.
Ne gidiyor? Osmanlı'da söylemiştim ya.
Abin mi? Hangisi?
Yani kuzenim say.
Kuzenim ne ya?
Ya kardeş, Osmaniye'de sana söyledi ya, akrabası. Yani şimdi birden böyle etme.
Celallenme.
Şimdi bak Mustafa evli, güzel.
Ben hala olayı anlamadım. Düzgün bir şekilde anlat bana.
Osmaniye'de sana Yücel dedi ya, bir akrabam var kardeş şöyle böyle ya yok ya falan yap dedin ya, o ciddi bir mevzuydu.
He. He.
Aranızı yapalım diye dediğimi
He.
Kız konusu.
hatırladın mı?
He he aynen.
He.
Şimdi kardeş bir şey diyeceğim.
Kendiniz gidin.
Oğlum bir dakika dur, birden celallenme, bir şey diyeyim. Yüce.
Abi benim hayatım sizi ilgilendirmiyor. Bak Osmaniye'de de aynısını dedim ben. Kendiniz gidin abi.
Ben kendime mi alayım oğlum, salak mısın sen, ben tekneye gideyim. Şimdi ben evliyim, Yücel evli, o evli. Anladın mı? Biz de dedik ki hani herkes de evlenince sen de evlen artık, yaşın otuz altı olmuş ya.
O kadar da değil.
Kaçlısın?
otuz bir.
otuz bir. elli tanesiyle konuşuyorsun.
Lan ne elli tanesiyle konuşuyorsun? Sen benim özel hayatımı ne karışıyorsun lan?
Tam var mı biri?
Var.
elli yıldır bak hala evli. Ya
Bak boş konuşuyorum abi, beni sinir ediyor.
O bak yalan atma.
tamam, ters gitmiyor şu an.
Ya evlenmek isteyen varsa gitsin evlensin abi ya.
Ters. Tamam evlenmek isteyen varsa gitsin evlensin de demek istedim kardeş. Sana kızla evlen, git hemen gerdeğe gir, onu yap bunu yap demiyor ki.
Ya.
Şimdi adamın akrabası
Lan nasıl konuşuyorsun sen?
Bak.
yanlış anlayacak adam şimdi.
Nasıl konuşuyorsun sen ya? Abla bir dakika, salak bir konuşup konu, konu konuşuluyor, bekle arayacağım seni. Bak boş konuşmayın.
Tamam ya bak
Bak ben
Bak ben
dalga geçiyor.
dinlendim mi beni biliyor.
bak beni bilene eşim aradı şu an.
Dal dalga geçme.
Bak ne kadar güzel bir şey değil mi?
Tamam dalga geçme.
Ne yapıyorsun bunu?
Tamam anladım da boş ver, dalga geçme. Şimdi direkt evleneceğim demiyorsun abi. Diyoruz ki gidelim çiçeğimizi çikolatamızı.
Ben gidince de konu aynı değişmeyecek ki, ben evlenmiyorum.
Tamam bir şey söyleyeyim.
Benim belki hayatımda biri var. Sana ne lan?
Bir saniye.
Benim evliliğim sana mı düşmüş? Avradı
Böyle.
Kanki.
kendin bulmadın mı sen kendine?
Böyle bir salak.
Avradı kendin bulmadın mı sen kendine?
Hayır.
Oğlum hayır.
Hayır.
Avradı sen evlenmezsin de.
Ben bulmadım kendimi.
Rızık rızık bu meselesi. Biz sana öncü olacağız ya.
Ben başkasının aracılığıyla, bak bir şey söyleyeceğim. Ben de hayatımda başka birisi vardı Sibel'le evlenmeden önce. Bana Sibel'le tanıştır dedi. İlk başta yok dedim. Sonra bir göreyim diye gittim. Evlendim. Oğlum bu iş böyle.
Bak mis gibi çocuğun falan var.
He.
Ya oğlum çocuğun olur, hayatını kurarsın, yuvanı kurarsın, mis gibi. Adam bedava çalsın.
Niye bağırıyorsunuz yine?
Ya kanka, Yücel'in bir akrabası var, tamam mı?
Ya sus hele.
Yücel'in bu akrabası, aralarını yapak diyoruz biz bunları. Aralarını yapak deyince görmedi işte.
Gördün mü Sinan kızı?
Biz de diyor ki git.
Tamam niye görmeden bağırıyor?
İşte kendini yırtıyor, git bir görüş diyoruz ya.
Bir de biz zaten hemen al git evlen demiyoruz.
Ya düşünsene Sinan'ın çocukları var, kulaklarından tutuyor gezdiriyor.
Tanış.
Sus lan. Beni sinir etme ha.
Oğlum.
Ya oynarım, evlenmiyorum lan.
Şimdi diyorum ki bak herkes evlendi kanka. Git kızla kızla git direkt gerdeğe gir, onu bunu yap.
Evet evet onu diyecektim ben.
Delirtme lan. Ne gerdeği gerdeği lan.
Oğlum diyorum ki git tanış tanış.
Evlenmiyor.
Adamın akrabası ya.
Benim akrabam öyle konuşma akrabamla geldiğim nerede ki?
Oğlum sen cidden ne dedin lan şimdi?
Ya.
Git gör, ne kaybedeceksin ki?
Bak sinirden git.
Ben yemin ederim mami ayıp olmasın diye git ya oturacağım konuşacağım bitecek.
Sor. Bu adamın akrabası ya.
Bu kadar ya.
Bu adamın akrabası ne kadar namussuz olabilir?
İstemiyorum diyebilirsin.
Ben giderim o kızın da yüzüne bakmam.
Adam namus ağıyla namusuyla yuvasını kurup evlenecek.
Ben giderim.
Allah savcılar.
Bak sinir oluyorum. Ben giderim o kızın yüzüne de bakmam.
Heh, tamam.
Başım aşağıda
Tam da
Oğlum
giderim.
Kanki
ayıp, ayıp,
sebebi ne sebebi?
normal.
Lan benim hayatımda biri var belki.
ayıp olmaz.
Sana ne lan?
on yıldan beri hayatımda biri var. Onu alacağım, o olmuyor.
Oğlum senin hayatında inişlerin çıkışların olmadı mı sevgili konusunda?
Bununla evleneceğim, o olmuyor. Ne? Ne?
Olmuştur illaki.
yirmi sekizimde evlendim iniş çıkışların sonucunda. otuz altı yaşına geldim.
Salak evlendin ne değişti?
Hala iniş çıkıştan bahsediyor.
Hayatında ne değişti? Hiçbir şey değişmiyor.
Bir şey söyle.
Ben...
Mis gibi çocuğum var,
Gideceğiz.
Ha bir o var.
mis gibi.
Adamın
Bak bir şey.
Çok güzel bir eşim ve mis gibi çocuğum var.
Oğlum manyak mısın?
Görünce var ya götün düşecek senin o kızı. Bana bu kızı mutlaka ayarla demezsen ben abi adım Yücel değil.
yok mu Instagram'ı falan gösteremem mi? Gizli mi hesabı?
Aynen.
Var da göstermiyorum yani, gelin gitsin kendisi görsün. Yaptı.
Ya tamam ben sana diyorum ben giderim. Tamam lan başımı da aşağı böyle giderim.
Belki kız seni beğenmeyecek. Belki, gerçi kız seni videolardan görmüş de vurul, kulaklarına vurulmuş.
He.
Sen şuna diyorum.
<laughs> Şaka yaptım, şaka.
Çok birini evlendirmek istiyorsan git al evlenin ikinciyi al ya.
Ya salak salak konuşma. Gidelim mis gibi bir görüş.
Kanka bir sadece bir yere misafirliğe gidiyormuşsun gibi düşün.
İstemiyorum.
Sinan'a takım elbise giydirek dedik de olmaz, yakışmaz. Sen böyle takıl.
Ya takım elbise bak ayıp olur.
Pinti bu şimdi almaz. Ben çiçek çikolatanı alıyorum tamam.
Al. Gör, eğer yok diyorsan da tamam.
Ya yeter! Benim hayatım değil mi lan bu?
Tamam senin de gidek gör yani baba, sinirlenme.
Gideceğim normal bak insan gibi gideceğim. Normal misafirliğe gidiyor değil mi?
Aynen.
Akrabanın yeter.
Ben olsam Yücel.
He he.
Öyle giderim.
Belki seni rezil edecek, ben olsam götürmem.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Baksana bağırıyor daha görmeden.
Aleyküm selam.
Bak kanka sana güveniyorum.
O kadar rezil ederse bak.
Ben sana yanlış yapmam bunu biliyorsun değil mi? Bunu yaparım sana yapmam.
Al kardeş.
Lan tamam hadi gidek lan gidek gidek.
Kız o.
Beynimin etini yemeyin üçünüz üç yandan ya.
Tamam. Tamam. Oğlum senin iyiliğini istiyor p*** ya. Sanki benim umurumda ya.
Tamam hadi gidelim.
Mal lan bu.
Hadi gidelim ya.
Şurada bir gömlek gömlek al.
Ben olsam götürmem. Ben olsam
Buna bir gömlek falan bulak.
Fatih'in hoşuna gitti.
iki bin yirmi Range varsa Atakan'ı alalım oğlum, öyle bir şey varsa.
Sinan'ı alamazsak Fatih'i alalım. Fatih'i alalım, benimki var. Ben evleniyorum zaten.
Oho!
Ben
Seneye.
Al.
evleniyorum zaten seneye.
Kimseye anlatamam.
Tamam abi.
Sevgilim yeminim.
Geç Sinan bir gömlek gömlek gibi.
Yani.
Onun ağzına sıçarım bak.
Tamam hadi gel. Geç. Bir giy.
Bir daha bana bu konağı gitmeyeceğim.
Fatih sen de kebabı falan ayarla akşama. Ayarlıyorum. Adam.
Bokunu çıkartıyorsunuz var ya.
Bak Sinan.
Bak bu şimdiden bağırmaya başladı ha.
Ya da beşinden
Ev şurası yedi değil mi ya?
Bak bokunu çıkart.
Sakın Mami, bak beni rezil etmeyin.
Ya oğlum çiçekli çikolata ne?
Bak, bak söylüyorum bak.
Ya çiçekli çikolata ne ya?
Görüp gideceğiz ya, sus lan. Görüp gideceğiz.
Evde yoklar, evde yoklar, geri döneceğim.
Aa, Çağla ne haber?
Merhabalar.
Merhabalar.
Ya çok uzun zaman oldu ya.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin.
Ya çok uzun zaman oldu ya.
Nereye bırakayım bunu? Şöyle bırakıyorum.
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Çağla nasıl gidiyor ya?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Vallahi şükür biz de geldik işte. Mamigil'i falan tanıyorsun zaten.
Evet.
Sinan konuşmuştuk Sinan.
Hı.
Mustafa Canik orkların efendisi.
Sinan kameralardan gözüktüğü gibi daha iyi yarıyor.
Aynen büyük.
He kamera yok, Sinan büyüdü ya. Biz de işte Sinan değiştirmeyi düşünüyoruz çok büyüdüğü için.
<laughs> Şaka yaptı.
Ne vuruyorsun bana ya?
Şaka yaptı. Ne yaptın?
Oğlum kan.
Aynı işte doğalız.
Sen rahat değilsin herhalde kalanı.
Yok yok rahat.
Ayağı yetişmiyor herhalde.
Evet, çok kısa.
Tabure varsa yere ayağını. Şaka yaptım. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben overlockçuyum.
Overlock.
Bu arada overlockçuyum dediği zaman ufak böyle fabrika gibi bir yerin
Aynen.
Ha.
işletmecisi.
Aynen. Sinan da videolarda oynuyor zaten biliyorsunuz.
Sahibi değil.
Aynen. Bir sakat maaşı var.
O ne?
Ne maaşı var? Oğlum her şeyi konuşak diye gel.
Yok öyle bir maaşım yok.
Yok yok. Şey maaşı var. E, engelli maaşı var. Boyu çıkmadığı için.
Neden?
Ama şimdi Sinan büyüdü. Boyu çıkmadığı için alıyor ama büyüdü.
Onu iptal ederler büyük ihtimalle.
<laughs> Bence de. Videolarda falan devam.
Yok öyle bir şey almıyorum da. Şaka maka bir yana.
Niye boyunda ne var ki? Ya bakayım kalk ayağa.
Bir kalk bir bak bakalım. Bence tekrar otursun.
Ee, ben oturayım en iyisi.
<laughs>
Yok canım, boyun, boyunda ne var? Çok uzun
Yok.
Aa çok
şey.
Aynen.
güzel oldu ya.
Çok çok sağlam oldu bence de.
Ben de çok.
Şurada ayna vardı, dur bak.
Vay. Ya şimdi bir de Ça
Allah'ım.
Hı.
Otur.
Çağla.
Gel.
Çağla'nın e, topukluları falan on on iki santim
Heh.
Aynen topuklu da var.
falan var.
Aynen aynen topuklu. Hep bir tabii ki ilişkileri oldu, onun bunu oldu.
Eksik.
Bir eksiği vardı hep Sinan'ın. Yani anne yok, baba yok. Evlensin artık, o da yuvasını kursun istedik. Ondan dolayı Yücel de dedi ki işte böyle böyle bir tanıdığım var, akrabam var. Gidelim oturalım dedi. E Sinan'a da söyledik ilk başta, hani senin fotoğrafını göstermiş miydi?
Evet bu arada Çağla yok videoları izliyor. Videoları izliyor. Sinan'la ilgili bir şaka yaptı. Ben de falan yapayım mı aranızı tarzı bir şey oldu.
He.
Öyle biraz yürüdü. Tam net bir şey olmasa da.
Ha.
Çünkü ben çok üzülüyordum videolarda.
De, ben fotoğrafını falan görmedim.
Çok Sinan'ın üstüne gidiyordunuz. Başına gelmeyen kalmadı çocuğun, günah.
Aynen.
Ben de dedim ki başına gelen en güzel şey olmak istiyorum Sinan'ın.
Videoda da. Oo. Olur. Neden olur? Yani vallahi bir git görüş istedik.
Evet.
Yani dut yemiş bülbül.
Gelmek istemedi ilk başta seni görmeden önce.
Kanka kon- konuş yani, bir konuş yani, bir şey yap.
Sen romantik misin?
Ya ben
Maço musun? Ben mesela maço severim.
Aynen. Nesin, nasılsın? Maç.
Maço sever böyle.
Masaya yumruğu vuracak, kalk avrat çayımı getir abimi getir.
ya öyle yani normalde bizim genel Türk erkeği öyle yani. Mami de öyle.
Evet.
Sen öyle misin? Bırakma mı?
Yok ben öyle.
Yücel hariç mi? Ben de böyle bir delikanlıyım. Çağla uzun zamandır burada oturuyorsun değil mi?
Bir an önce
Evet.
Burası da Nişantaşı bu arada Sinan.
Evin güzel gerçekten ya.
Bina.
Ne?
Bina bizim. Bunun yanında beş tane daha binamız var.
Sinan'ın da polosu var yeşil bir tane.
Yalan değil bu arada.
Onu da işte inşallah.
doksan altı model. Videoda gördüğün gibi değil mi? Yani bir şey varsa açıkça söyleyebilirsin.
Videoda daha küçük gözüküyordum. Maşallah boyu posu yerinde.
Bak.
Bir havaya girdi.
Hoşuna gitti şerefsiz.
Spor salonuna yazılsak var ya biraz daha
Sen var ya Sinan. Bizim orada e, şirkette e, ağzımıza tükürdün ama burada biraz farklısın biraz ya.
O boyu posu görünce hani yenge
Ben benim ortamı rahat yani sevmiyorum.
boyla posta mı oluyor her şey anne?
Sinan'ın da bu arada köpeği de var. O da hayvan bakıyor. Evinde köpeği var. Aa, bir ortak nokta daha gördün mü?
Ah.
Ay gözüm.
Hayvan sevgisi.
Aynen. Sinan'ın çocuğunu çok merak ediyorum. Yani esmersiniz. Sinan beyaz tenli. Sizden nasıl bir şey çıkar bilmiyorum ama Sinan isterim ben şu
<laughs>
Yani kumral ya da yarısı siyah yarısı beyaz.
Sen telefona dikkat et biraz istiyorsan karşısındaki bayan.
an.
kulakları büyük olabilir mi?
Tamam özür dilerim.
Buyurun. Ne dedi tekrar edelim.
Ha kötü bir şey demedi ya.
Karşındaki bayan dedi.
Yani düzgün konuş diyor bana.
Düzgün konuş dedi.
Ama duyamıyoruz, biraz bağırarak konuşursan bak.
Sinan niye Sinan o sen utangaç değildin bu kadar ya.
Suskunum. Yani böyle yerlerde genellikle ben biraz suskun kalıyorum. Sen de ortam.
Yani biraz şunu yapar mısın masaya vur. Sus lan karşındaki bayan.
Sus lan karşındaki bayan.
Ay.
İşte bu.
Bu erkekliği iyi değil mi?
Niye canım?
Kuzenin ananı sikeyim sen.
Ama bir bak görüyor musun bak benim kuzenim oldu nasıl belli.
Durma yolda kahve içeceksin.
Tam ben diyecektim.
Daha kurabiyeler var, çikolatalar var.
Aa, kurabiyede
Görmüyor musun neler hazırlamış bize?
Daha mumbar dolduracağım,
Mustafa
Canım ya.
şırdan var.
yemeği sever biraz.
Aha!
Mustafa abi.
Al al.
Çağla mumbar dolduracakmış.
Ne?
Şırdan var, dana şırdan var.
Cidden.
Oo Adana. Parayı duyunca gözün döndü ya. Bilmiyorum bir anda bir şey oldu.
Bu arada şunu söyleyeyim şırdan mumbarla alakalı. Tabii ki de Çağla da Adanalı.
Ayıp biz
Aa,
Tabii ki de
misafirleri aldık.
bu
Adanalı ya.
Misafirleri aldık.
taraf Adanalı mı?
Aldık ya.
Hayır.
Aa.
Yesin ayol, bırak kilo alacak çocuk, düğün var.
Yok yok koyun. Ha, tamam tamam ya ya.
Çağla'cığım sen aldın mı?
Yok ben formumu korumam lazım, düğün var.
Abi ayıp oldu.
Ayıp olur tabii.
Yenge deyince.
Kurabiye de var. Kahve mi yapayım ben?
Olur kahve içeriz.
Neyli içersiniz?
Kahvem acı, muhabbetimiz tatlı.
Kahvenin ne türlüsü varsa içeriz.
Duyamadım.
Kahvenin diyorum ne türlüsü varsa içeriz.
Tamam buyurun siz kahveyi.
Hmm.
Bak bokunu çıkarmayın. Bir an önce kalkıp gidek şuradan.
Dost.
Salak mısın?
Bak ben burada şaka yapıyorum.
Tamam.
Ciddiye almıyorum yaptıklarınızı.
Niye, niye ciddiye almıyorsun oğlum?
Gidek.
Salak salak
Oğlum mal
Gidek diyorsun ki.
konuşma.
mısın sen ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum ayıp ha.
Hayırdır amına koyayım?
Siz baştan beri şaka yapın. Ben bunu biliyorum.
Ya ne şakası oğlum ya?
Lan ne şaka? Bak beni de rezil etme bak kızın yanında burada ha.
Boş konuşma lan. Ben sana demiyorum ya.
Kendini niye gösteriyorsun oğlum orada?
Niye geliyorsun lan o zaman? Niye geliyorsun?
Oğlum şaka, ben ciddiye almadım ki sizi.
Ayıp. Kardeş ayıp. Sus burada. Lan sus iki dakika geldik Sinan. elli kere salonda kon...
Gibi yeter ha.
Lan oğlum şirkette konuşmadık mı biz seninle? Ayıp adam ayıp ha.
Tamam. Kahve içip hemen kalkıyoruz.
Kahve.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Söyleyeyim bak, Çağla eskiden kahve yapamazdı.
Sağ ol yenge. Teşekkür ederiz.
Ciddi söylüyorum bak. Eskiden kahvesi iyi değildi, şimdi tadacağım. Şimdi tadacağım bakalım nasıl yapmış. Kahvemiz acı, muhabbetimiz tatlı.
Yanlış kahveyi almadım inşallah.
<laughs> İnşallah.
Bilir misiniz?
Afiyet olsun.
İlginç.
Elinize sağlık. Ben onu yemeye gelmişim zaten buraya. Yok yemeyeceğim ya.
İçsene kahveni. Yiğidim.
Kahveni içer misin? Aa, o...
İçiyorum içiyorum.
Yani Sinan bizim yanımızda çok rahat değil reis. Yani rahat konuşamıyor. Biz bir müsaade isteyip bir siz görüşün.
Ha, öyle daha iyi olur eğer problem yoksa.
Hani bir rahat rahat konuşun.
Çağla, var mı problem?
Ya.
Olur. Benim için sıkıntı yok.
Biz bir şey yapalım. Biz ufaktan.
Otur.
Eline sağlık. Yok yok ben yırtıldı üstüm yırtıldı lan. Ufaktan siz bir görüşün. Oğlum utanıyorsun. Yok diyorsun ama utanıyorsun konuşmuyorsun.
Biraz.
Bir konuş yani. Bir, bir şey.
Çağla bir şöyle dolanıp gelelim Nişantaşı'na.
Biz böyle bir iki tur atalım. Siz konuşun aranızda şey yapın.
Rahat rahat şey yapmayın.
Konuşun.
Eee Sinan nasılsın? Niye öyle oturuyorsun?
İyiyim de e, benim sana bir şey açıklamam gerekiyor ya.
Ne gibi?
Bu şerefsizler bir eşek şakası yaptı.
Kim o şerefsiz?
Yücel, Mami, Hüseyin, Hüseyin diyor bak kafam bit gitti.
Ne gibi?
Mustafa Canik. Ofiste bana dediler ki işte bir kız göreceğiz, işte sadece görmeye gideceğiz şöyle böyle olanın olayın buraya gel, gelmeyeceğini düşündüm ben de. Dedim ki hani salak mısınız oğlum, ben böyle bir şey düşünmüyorum. Hayatım boyunca da düşünmeyeceğim. Hani benim hayatımda zaten birisi var dedim.
Neden? Ne?
Yok senin hayatındakiler her gün çıkıyor falan filan. Ben ben buraya gelmeyi istemiyordum baştan beri. Beni yanlış anlama. Hani üzülmeni de istemiyorum çünkü olayın içinde bir tane değil iki tane eziyet gören var, senle ben.
Ya bana öyle anlatmadılar ki. Senin hareketlerin de öyle değildi az önce.
Ya ben ciddiye almadığım için öyle davranıyordum.
Yani onlar sana şaka yaptığını zannedip sen de şaka yap.
Aynen zaten şaka yapıyorlardı yani, ben öyle düşünüyordum.
Ne olacak şimdi?
Hani çekip gideceğim, başka bir şey yapacak bir şeyim yok ki. Ben zaten başta anlattım, benim durumumu belli ettim, ben istemiyorum dedim ya, baştan dedim.
İstemediğin için mi sabahtan beri bacağıma bakıyorsun, orama bakıyorsun, göz kırpıyorsun oturduğun Nasıl bakmadın?
Ben senin bacağına hiç bakmadım. Bildiğim bakmadım ya, yüzüne baktım, o da dalga geçerek baktım.
Kimle dalga geçtin? Benle mi dalga geçtin sen de?
Hayır, bunlarla dalga geçerek.
Peki onların niye ben dalga geçmesine izin veriyorsun sen?
Ya bak benim hiçbir suçum yok, beni anlamıyor musun? Ben o suç onların.
Benim de bir suçum yok. Sen şimdi beni beğenmedin, istemiyor musun?
Ya beğenip beğenmemek değil söz konusu, tamam.
Ne o zaman söz konusu?
Abla! Abla!
Ne ablası?
Abla vallahi benim suçum yok.
Sabahtan beri burada kahve yap, onu yap, bunu yap, sesimi çıkarma, amcık oturayım dedim. Ee?
Abla benim bir...
Kimin suçu var?
Abla Yücel'in suçu var.
Ay hala abla diyor bana, ara şu Yücel'i. Başlayacağım şimdi yüzlerine de şeyine de. Çabuk ara gelsinler buraya. Bacağıma bakmamış, orama bakmamış. Nereye bakıyordun? Enseme mi? Çiçeği elinde getirirken kaka kaka gülerken hiçbir şey değildi kapının önünde süzerken.
O çiçekle gülü de ben aldım.
Şimdi abla olduk.
O çiçekle gülü de ben almadım.
Kim aldı?
Onlar aldı.
Üç tane evli adam çiçek gülü mü getirir? Bekar olan sensin, hiç aklına gelmedi mi?
Yücel çabuk gel buraya. Yücel çabuk gel.
Gelirken de ambulans çağırsınlar. Elim ayağım titriyor ya sinirden.
Vallahi benim bir suçum yok. Vallahi benim bir suçum yok. Ben dalga geçtiklerini düşündüm. Allah çarpsın onları.
Lan ben dalga geçecek insan mıyım kocaman kadınım? Neyini dalga geçiyorlar?
Abla vallahi benim bir suçum yok. Bırak beni gideyim.
Hala abla diyor bana, la havle ve la kuvvete.
Bırak beni gideyim. Benim hiçbir alakam yok.
yirmi beş yaşındayım ben, kendine gel. Abla abla abla.
Tamam abla gideyim ben, ne olur benim bir suçum yok.
Nereye gidiyorsun? Onlar buraya gelecek, hesap soracağım. Gidelim. Nereye gidiyor musun? Boyu kadar telefon taşıyor, sonra bana abla diyor. Çabuk ara lan!
Lan Yücel! Lan Yücel! Gel lan buraya şerefsiz! Abla vallahi eşek şakası sandım ben bunu. Ya ben ne bileyim ya bunların böyle bir şey yapacağını.
Evet. Eşek ortada yok. Eşekleri çağır gelsin diyorum ben de.
Çağırdım gelmiyor abla, vallahi gelmiyor bak.
Sana dövmeye kıyamıyorum. Üçünü birden döveyim, sen de arada kaynarsın artık.
Abla vallahi benim suçum yok.
Hala abla diyor. La havle ve la kuvvete ya Rabbi.
Ya abla.
Abla deme bana.
Tamam abla tamam ama özür dilerim ama ben kendilerine söyledim, benim sevgilim var dedim.
Hala abla diyor.
Ben ciddi düşünüyorum dedim. Girmeyin dedim. Geldiler. Allah belanızı versin şerefsiz.
Geçin lan içeri. Geç, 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 geç.
Ne oldu?
Ne oldu?
Geç.
Ne oldu?
Siz benimle dalga geçmeye mi geldiniz buraya o kadar yolu?
Yok. Ne dalgası?
Ne oldu?
Ne oldu?
Şaka yaptık diye hepsi sana şaka yaptılar diyor. Ben de onlara alet oldum diyor sabahtan beri burada.
Ne şakası oğlum ya?
Ne şakası Sinan?
Ne oldu ki burada?
Ben seni istemiyordum diyor.
Ne ne?
Onlar şaka yapınca diyor ben şakaya alet oldum diyor.
Sinan ben sana ne dedim?
Bak geri zekalı geri zekalı konuşup beni sinir etmeyin.
Ya ne şakası, salak mısın ya?
Lan demediniz mi ofiste gidip görecek oturacak sadece.
Tamam.
Kahveler geldi, çikolatalar, meyve çiçek.
Tam onu dedik de biz şaka dedik mi?
Şaka mı yapıyor dedik sana Sinan? Adamın akrabası adam akıllı oturup kalkacağız demedik mi?
E oturup kalkmak istiyorum.
Baş başa kaldınız. Burada götünü dönüyorsun, oranı buranı dönüyorsun. Affedersin yenge, özür dilerim. Ayıp değil mi ya?
Yenge ne ya? Hala yenge diyorum. Mami mal mısın sen ya?
Ayıp değil mi?
Ne diyecek lan enişte mi diyecek?
Abla bak.
Hala abla diyor bana bu da.
Haddimi aşmak istemiyorum.
Niye böyle bir şey yaptın? Adama ayıp değil mi?
Kardeş bak benim hiçbir suçum yok. Siz getirdiniz beni buraya.
Biz senin yuvan olsun, onun olsun, bunun olsun diyoruz.
Ay bundan hiçbir şey olmaz, bırak.
Ya, ya burada ne dedin de çıldırttın ya?
Ya bir şey demedim.
Şaka yapmışlar, onun sevgilisi varmış bilmem ne. Burada duyguları oyna.
Vallahi biz öyle bir şey söylemedik.
Siz ben dalga geçmeye mi geldiniz buraya?
Kur'an çarpsın söylemedik. Hayır, ne alakası var ya?
Vallahi yok, dalga geçmeye gelmedik.
Sen içinde misin bu işin?
Ben orkestra.
Kardeş bak anlatın durumu, bak sinirleniyorum.
Çok özür dilerim gerçekten. Vallahi biz böyle bir şey söylemedik.
Yüzüme gülme mami, anlat durumu.
Ne anlatayım? Biz konuştuk Sinan'la, gideceğiz, çiçeğimizi alacağız, çikolata, tanışın dedik. İstemeye gitmiyoruz ama tanışın.
He.
Birbirinize duygularınızı söyleyin.
Videonun başında da anlattın, evet.
Evet, evet bunu söyledik. Bu, bu. Olay bu. Başka ne anlatayım ben? Söyle hadi. Ben başka seninle ne konuştum, ne anlatayım söyle.
Lan ben sizi...
Dalga mı geçiyoruz seninle dedim. Ben dalga geçmeye mi gidiyoruz dedim.
Tamam peki.
Ne dedim? Söyle.
Çocuk oyuncağı mı lan bu işler?
Oğlum anlatırsana varsa bir şey, anlatırsana lan.
Biz bir gidek aranızda.
Lan gitme bir yere dur.
O zaman adam olacak. Adam akıllı doğruları söyle. Bizi kö bizi mahcup etme kadına karşı.
Biz şaka yapıyoruz dedik mi sana salak?
Biz sana şaka mı yapıyoruz dedik.
Ya şaka yapmıyorsunuz da
Kız
Ulan düğününü çalacağım
değil.
arkadaşın mı var senin?
dedin ya.
Yok.
Var.
Nasıl var?
Var sana ne?
elli tanesiyle konuşuyor.
Ben orada da dedim sana.
Lan kız arkadaşın varsa senin burada ne işin var?
Benim bir tane sevgilim var.
Güzel.
Lan niye geldin o zaman?
Ben Sinan adına senden özür dilerim kardeşim.
Kanka böyle bir şey olur mu ya? Vallahi.
Vallahi ben Sinan adına özür dilerim.
Kanka çok ayıp ya. Oğlum bunu söylemen ayıp ya. Burada he de bari dışarıda bize söyle ya.
He.
Kızın suratına söylüyorsun burada sevgilim var diye ya.
Tamam de, görüşürüz otururuz de, çık dışarıda olmaz de. Tamam kızın yüzüne söylemişsin, doğru bir şey yapmışsın ama abla ne lan?
Lan bak sen.
Biz yenge diyor, abla ne oğlum? Ara ağlama lan karı gibi. Her gittiğimiz yerde ağlıyor. Yuvanı mutlu bir şekilde yuvanı kurak dedik.
Olsa da istemem zaten, ben böyle adamı ne yapayım?
Ya bir bana sor hele, ben seni istiyorum mu abla ya?
Hala abla diyorsun lan, kapıdan
Ya ben dedim ki.
Ya salak!
giderken bacağıma bakmadın bu benim.
Sus lan.
Sinan!
Bak mami sinirleniyor.
Bak vallahi ayıp ediyorsun ha.
Şimdi yere vuracağım buna ha.
Bir şey varsa söyle.
Ayıp. Ne?
Bir şey varsa söyle ama bak.
Ne, ne nasıl bir şey?
Söyle.
Biz yokken ne yaptınız siz? Biz dışarıdayken?
Sıçmış altına, altına sıçmış.
Aa, oğlum çok kötü lan.
Ses, ses değişince pek.
İşte ne yapıyorsun, nasılsın falan diye girerken sizin bana şaka yaptığınızı, onda bu şakaya ait olduğunu söyledim.
Piçe bak.
Sesini kalınlaştırıp bağırdın mı?
Bir şey de onda ne oldu? Sesi değiştirince.
Ne oldu?
Altına sıçtı herhalde.
<laughs> Koku var burada. İki dakika, üç dakika daha devam ettirerek bir ağlasın. Ondan sonra olayı patlatalım.
Tamam, öyle yapalım.
İşte ben sevmem öyle karşımda ağlayan erkek.
Bak son kez uyarıyorum.
Erkek dediğin masaya yumruğunu vurur, sert ol biraz.
En başta söyledi onu. Ben özür dilerim.
Erkeklik dersini ben vereceğim size bu saatten sonra.
Kim kime akrabasını emanet edip kim kime akrabasını göstermeye gider ya?
Sana
Adam sana böyle bir baba yapmış.
Bir de kimin böyle akrabası var?
Al.
He, Nişantaşı burası ya.
ben saygı duyuyorum sana. Ya anlamadığın şey şu.
Allah razı olsun.
Olmayacak bir şey için.
Duygularımla oyna.
Ben oynamadım, bunlar oynadı.
Evime kadar gel.
Sen gittin ne diyor biliyor musun?
Canım Yücel canımı sık.
Bacaklarıma bakıyordu diyor. Niye bacaklarına bakıyorsun ilgilenmediğin bir kızın ya?
Ben bacaklarına mı bakıyordum lan? Bak gülme mami.
Aa!
Ay erkekleşti.
Gülme bana anlat.
Elini masaya vur dedim, mamiye vur demedim. Olay ne biliyor musun? Kadın senden hoşlanmış.
Ben bir şey yapmadım.
Ne yaptın?
Geldi bağırdı bana.
Benim bildiğim Çağla durduk yere bağırmaz. Ne yaptın da?
Olayı anlattım olayı. Dalga Bak ben geldim burada böyle yaptım filan.
Ya olayı anlatmak ne demek?
Dalga geçtiğiniz için yaptım.
Burada bizi zan altında bırakıyorsun.
Biz bir kakak bir görüşün.
He aynen. Hadi biz gidelim.
Adam akıllı. Ne yap?
Nereye gidiyor? Otur. Yücel otur.
Ne yapacağız? Söyle.
Ben gideceğim, bir şey yapmayacağım. Ne haliniz varsa.
Nasıl ne halimiz nasıl?
Sinan bak ben buraya gelirken seni merdivende daha uyardım. Bak benim yüzümü kara çıkartma diye.
Yücel.
Nereye gidiyorsun ya?
Yücel.
Şimdi siz hep birlikte benimle dalga mı geçtiniz? Bu mu oldu yani?
Hayır öyle bir şey yok. Kur'an çarpsın.
Yücel.
Ay öyle bir şey varsa hepinizi birden haşlayayım.
Bu çiçeği sen aldın. Bu çikolatayı sen aldın.
Çikolata mı?
Bu çiçeği de sen aldın.
Ha. Al.
Bana onu kimin verdiği önemli.
Gel Yücel gel.
O buraya eve geldi, kim verdi bunları bana?
Elime tutuşturdular.
Beni ilgilendirmez. Benim elime kim verdi onu? Sen verdin benim elime. Benim elime bu vermedi mi?
Eline verdiğimi görmedim ben.
Eline vermiş olabilir.
Çiçekle çikolata elime vermedi mi?
Çiçekle çikolata eline verdi evet.
Tamam. Şimdi onu aldı, bunu bu aldı, yapma bana.
İlk başta davrandığınla sonunda söylediğin birbirini tutmuyor.
Tamam biz evde kalalım. Biz evde kalalım. Bir odaya geçin bir konuşun. Siz başka bir odaya geçin.
Mami bak ağzına sıçarım seni.
Bana göre hoş geçerim.
Ne oldu ki?
Bak yeter.
O adam ol o zaman.
Oğlum bu işler böyle oluyor, racon bu.
Evlenin.
Evlenmiyorum, zorlama evlendireceğim beni.
Yuvanı kurak ya.
Ben evlenmiyorum. Evlenmiyorum artık. Ya s*** git bak mami delleniyorum bak, kırarım ben yerine ha.
Bak Sinan.
Hayatım boyunca böylesini bulabilecek misin bir daha?
Bak. Yanlış anlama. Sana saygı.
Neyini doğru anlayayım o zaman lan?
Al.
Oğlum bu ne diyor? Mami ne diyor bu? Ne diyor mami?
Ben yenge derim.
Ben de derim.
Ben derim.
Düğün salonu benden dedim. Orkestra benden dedim ona buraya çıkarken.
Seni alırsa. Şu olayı bir doğru düzgün.
Olayını çektirtme yeter.
Bağırma bana bağırma.
Yeter ya. İstemiyorum abla ya. İstemiyorum, zorlama ya. Bunlar isteyebilir, ben istemiyorum. Ben başta da söyledim istemediğimi.
Ben istemeni ben istemem. Git.
Giderim tabii ya. Benimle muhatap olma.
Bak senin
Bir dakika dur.
Bırak.
Ayıp ayıp.
senin bu yaptığın ya düzgün düzgün bir dille söyle.
Bırak beni. Adam dersin ya, yürü git hele. Çok istiyorsun. Benim ağzımı bozduracak bak mami.
Şu yüzüğü takak orayı kapatak hadi.
Yeter. Git ha. Yeter bırak lan.
Hadi.
Bundan sonra ben çıkıyorum gidiyorum.
Ha.
Bu saatten sonra benimle muhatap olmayacaksınız abi. Bitti. Benim senin gibi dostum yok, senin gibi de dostum yok, senin gibi de dostum yok.
Bence ben ben benle muhatap olma bu tavrından sonra.
Aynen.
Lan abi siz mal mısınız lan?
Ayıp.
Benle de olma.
Oğlum ayıp.
Ben ofiste de dedim. Neye geliyor? Buraya çay içmeye geliyor, kahve içmeye, öyle bir yere oturmaya geliyor. Lan ne oldu? Çikolata alındı, çiçek alındı. Bu ne lan?
Tamam. O zaman niye düşünmedin?
Zorla mı evlendireceğim beni?
O zaman niye düşünmedin?
İstemiyorum, istemiyorum ya.
İsteme lan, seni isteyen mi var?
Ya ne yapıyorsan yap al.
Salak salak hareket etme.
Bak mami sinirleniyor.
Tamam. Tamam güzel. Kalkın abi.
Ben
Gel hıyarı.
Biz tamam.
Adam mı sandın lan sen kendini?
Ha.
İstemiyorum.
Dua et misafirsin bu evde ha.
Yok. Sinan biz yokken erkeklik yapsaydın ya.
İstemiyorum, başta da söyledim kendime.
Tamam.
Niye bunlar yokken
Dürüstçe bırak beni.
Tamam.
Sen yoksun artık hayatımda.
istiyordun?
Tamam.
Bak.
Aha!
Bunlar yokken istiyordun.
Ne istiyordum ya?
Neyi istediğini sen daha iyi bilirsin oramı buramı süzerek.
Ben baştan beri söyledim.
Evet.
Ben baştan... Bak yanlış yanlış konuşma bana ha.
Tamam.
Konuşsam ne olacak lan?
Salak salak bağırma.
Cücük!
Şaka maka yok.
Zorla evlendiriyoruz lan.
Yücel.
Bak mama konuşma ha.
Yüzüğü getir. Yüzüğü getir. Yüzüğü getir.
Ama böyle
Ya oturmak
Ayıp.
yaptıkça ben daha çok
istemiyorum.
Ayıp.
etkileniyorum.
Ayıp.
Bak ben sinirleniyorum ha.
Tam aradığım erkek.
Ayıp.
Abla sen ne diyorsun ya?
Ben sert erkek seviyorum dedim, bilerek sertlik yapıyorsun. Demek ki beni etkilemeye çalışıyorsun.
Mustafa
Ha!
Bu hala ne konuşuyor?
yapma. Yapma.
Yakaladı.
Bu hala ne
Ne?
Bak bak.
konuşuyor Yücel?
Şaka mı yaptı bunlar sana?
Sizin gibi adamın da ağzına sıçayım. Senin gibi dostun da ağzına sıçayım. Yok abi istemiyorum ya.
Tamam gel. Gel
Ay çok
Bırak artık.
şuraya. Bağırma. Tamam.
Çağla çok özür dilerim
Bırak.
Tamam.
gerçekten.
Hala dalga geçiyor ya.
Gerçekten özür dilerim. Böyle...
Ya bak hareketlere bak.
Oğlum adamı ne hale düşürdün ya?
Tamam ama konuşma ha.
Beni sinirlendirme ha. Bak benim bir huyumu biliyorsunuz.
İstemiyorum abi. Zorla mı evleneceğim ya?
Yok.
Gülerim gülerim bir anda parçalarım adam.
Tamam. Tamam güzel.
Neyi parçalıyor? Beni niye bu konuma getiriyorsunuz? Niye bu konuma getiriyorsunuz lan?
Evlenmek senin de hakkın diye.
İstemiyorum. Sana ne lan? Evlensem sana, evlenmesem sana. İstemiyorum, anladın mı? Bitti mi bu konu?
Tamam gel gel.
Ne olur iste, biz de sana şaka
Tamam tamam bağırma.
Bitti mi?
Tamam tamam bağırma.
yapmıştık zaten.
Ne?
Al salak.
Otur.
Şaka yaptık şaka.
İstemiyorum.
Öyle şakanın da içine sıçarım, yok.
Şaka tamam tamam.
Ben de dünden
Adam gelsin.
Gel gel. Sinan gel gel
istiyordum Sinan.
Ya Sinan gel gel.
kameraları göstereyim. Şaka valla.
İstemiyorum.
Ayıp.
Bak Mami, bu saatten sonra benimle muhatap bile olma. Sen normal lan, sen normal.
Ben olabilir miyim?
Al sen şu çikolatayı.
Ben olabilir miyim?
Olma bende.
Tamam gel şuraya otur konuşalım.
Bırak lan elimi.
Şaka yaptık oğlum.
Abi gel.
Modunu
Senin
Gel Çağla'yla tanış.
çıkar.
yaptığın iş mi lan?
Çağla'yla tanış.
Bu.
Çağla kim biliyor musun?
Çağla'yı tanıyor musun sen?
Kim?
Oyuncu ya.
Ya ne oyuncusun be?
Vallahi oyuncu.
Vallahi oyuncu.
Bu saatten sonra inanılır mı size ya?
Yemin et.
Salak al.
Oğlum sesten anlamadın mı?
Bak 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 şuraya bak bak gel. Köpek filminde oynadığı başrol dolayısıyla verilen başarı plaketi.
Görüyor musun?
Bilmem ne. Görüyor musun bak?
Şuradaki kamerayı getir güzel.
Engin ol.
Kamerayı görsün yoksa bu inanmayacak.
Bırak beni, bırak.
Kamerayı getir.
Bırak Mami. Bırak, bak bırak yeter. Bırak.
Bitti
Lan
Yeter sen de.
lan.
oğlum bitti bitti sen
Sen de tamam. Şaka yaptık diyor
Aa,
de yeter ya.
ya.
Ne şakası lan?
çok meraklıydım ben de sana
Yaptığın şakaya sıçarım.
Şaka, aha
sanki.
Ya yürü git hele.
kamera al Yücel'in elinde al.
Kendine yaptığın bir ekmek.
Aha birinci kamera. Öbür kamera da orada bak köşede.
El salla.
Görüyor musun? Bak köşede kayıtta.
Getirin mi?
O çoraplar.
Yok getirmene gerek yok. Onu alırsın.
Bak bir tanesi de burada.
Al. Aha üçüncü kamera da orada.
Ne diyor oğlum?
<laughs> Şaka. Çağla sağlam bir oyuncu Çağla. Çok teşekkür ederiz bizi
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
kırmadığın için. Allah razı olsun. Güzel bir şaka yaptık sana. Bence evlen.
Ben ben.
Bence ben.
Şakası bile güzeldi ama böyle bir kadınla.
Var mısın Yücel evlenmeye?
Evet.
Hala
Sinan'ı nikah kıyalım dedik ama olmadı. Çağla'ya da buradan çok teşekkür ediyoruz bize böyle bir videoda yardımcı olduğunuz için.
Ben de bir koca bulayım dedim ama kov buldum.
Ve belki de seni bu videoda evlendirirdik bu kadar patlamasaydın ve o yüzükler takılırdı, ondan sonra Çağla'dan nasıl ayrılacaksın sen gerisini düşün. <laughs> Tamam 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 dalga geçiyorum.
hala dalga geçiyorum bak, hala sinirim.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Yorum yapmayı, like ne demek o?
Like atın.
Beğeniyi ve paylaşmayı unutmayın canım.
Beğen. Vay.
Unutursan küserim, mektubumu keserim.
Vay. Teşekkürler. Teşekkürler. Hadi şu nikahda kıyalım.
Hadi.
Bak boş yapma,
Tamam tamam.
Şişli Belediyesi'nin
hala sinirim.
Tamam şaka.
bana verdiği yetkiye dayanaraktan.
Abla, abla benim sevgilim var zaten.
Abla deme lan, geç içeri. Yürü.
Geç içeri diyor.
Geç.
Götür.
Geç.
Ana içeri gidiyor.